Arnavutköy Balkan ve Rumeli Türkleri Derneği Hıdrellez'i kutladı. Vatandaşlar Hıdrellez ateşinin üstünden atladı ve dilek tuttu.
Rumeli Türkleri Derneği tarafından düzenlenen Hıdrellez şenlikleri renkli görüntülere sahne oldu. Durusu Mahalle Meydanı'nda düzenlenen şenliğe vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Arnavutköy Belediye Başkanı Haşim Baltacı Hıdrellez ateşini yaktı.
Her türlü tonu, her türlü güzellik, tabiat canlanmış, bize tüm ikramını sunar vaziyette. İşte böyle bir ortamda, böyle bir anda bizler de bu bölgenin, bu coğrafyanın yaşayanları olarak tarih boyunca saygı göstermek, bir arada olmak, bu nimetleri ikram edene, Yaradanımıza şükretmek anlamında bir araya geldiğimiz, gönülleri buluşturduğumuz bir etkinlik, bir gün. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak, bu milletin birer evladı olarak bir aradayız, beraberiz. İşte böyle güzel günlerde de bu birlikteliğimizi daha da güçlendirerek yolculuğumuza devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından katılımcılar ateş üzerinden atladı. Etkinlik Rumeli Ekrem'in şarkılarıyla renklendi.